Merhabalar. Bugün ben Seyit. Yanımda da kuzenim var. Seslen bakalım.
Herkese merhaba.
Evet. Ben burası. Hayır benim. Evet arkadaşlar, bugün ev futbol oynuyoruz. Gel kuzenimin yanıma.
Aha.
Bak sessiz ol. <laughs> Hadi gidiyorsan gir birader. Seni burada dövmeyeceğim. İsrail Messi.
Arkadaşlar adam beni öldürüyor.
Arkadaşlar kuzenim biraz otistik. O yüzden.
Sensin. <laughs> Sensin. <laughs>
Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol. Kafanı kırmayayım, sessiz ol. Hadi gidiyorsan bir, gir birader ya. Seni bekleyeceğiz burada.
Lionel Messi seni de.
Leon. Aynen canım.
De.
Ronaldo'yu dövebilir mi? Dövemez. Cristiano Ronaldo.
Ben Ronaldo'yu sevmiyorum.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, zil tuşlarını açmayı unutmayın. Evet, evet arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar, ben bunu almak istiyorum. Ada doksan.
Hayır.
Hey! Yok. Oyun planımı göstereceğim arkadaşlar, bakın. yüz birlik adam var.
Çok kötü.
yüz birlik adam var.
Evet, çok kötü.
Kaleci doksan dokuzluk. Lewandowski doksan dokuz. Bellingham doksan dokuz.
Çok kötü kartlar ama.
Yedeklerimize bakıyoruz. Cristiano Ronaldo.
Ronaldo niye yedi alma?
Ronaldo'yu buraya buraya mı alıyoruz? Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi maça gidiyoruz.
Hadi çabuk başla.
Drrrr, işte top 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 yes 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 top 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 top.
Senin de yine adam burada var.
Arkadaşlar nerede benim adamım? Bu mu? Evet.
Evet.
dört bin yedi yüz ya.
Bu.
Rodrigo iki bin on.
Alsana. Alabiliyorsun.
iki bin dokuz yüz benim kaç liram var bak.
Alabiliyorsun hepsini.
bin iki yüz doksan liram var benim. Evet arkadaşlar. Drrrr, işte bile top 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 yes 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 yes.
Bak her şey biliyor. Adamda peli var. Anne ananı.
Evet arkadaşlar. Oy bir kız.
Adam tablette öpüş.
Ya öyle deme. Öyle deme. Bekle ya, baştan yapacak ya.